Ben Berke Kaya. Smyrna Rotaract üyesiyim. An itibariyle dördüncü sınıf yazılım mühendisliği öğrencisiyim ve bugün Benim Mesleğim bölüm ikide yazılım mühendislerine gelmiş soruları cevaplayacağım. Yazılım mühendisliği nedir? Ne yapar? Yazılım mühendisleri yazılımın üretimi, geliştirilmesi, testi, bakımı ve sunumu gibi birçok şeyi devralır. Ee, bu yazılımdan bahsetmek gerekirse elektrik ve elektronik e, içeren günümüzdeki birçok klimadır, e, televizyondur, aklınıza gelebilecek yazılı e, yazıcılardır, bilgisayardır, telefondur, bunun gibi ve bunların e, içerdiği uygulamaların birçoğunun arka planındaki fonksiyonlar ve yazılardan sorumlu kişilerdir. Bilgisayar mühendisliği ile yazılım mühendisliği arasındaki farklar. Biz bilgi, yazılım mühendisliği öğrencileri olarak ve bilgisayar mühendisliği öğrencileri arkadaşlarıma da sorduğum üzere ilk sene boyunca bizim cevaplayamadığımız bir soru olan çok güzel bir soru gelmiş. Ee, bilgisayar mühendisliği ikinci sene ve daha sonrasında değişmek üzere yazılım mühendisliğine kıyasla daha donanım odaklı, yani daha elektrik ve elektronik cihazların, daha elle tutulabilir ürünlerin üstüne giderken yazılım mühendisleri sadece bu ürünlerin arkasındaki dönen fonksiyonları daha ustalaşarak öğrendiğinden ötürü yazılım mühendisleri daha yazılım odaklı olarak, bilgisayar mühendisleri ise daha donanım odaklı olarak eğitim almakta ve bu kısımlarda ustalaşmakta. Eğitiminde hangi dersleri aldık? İlk sene mühendislerin sadece ortak derslerini aldık. Bu bütün mühendislerin aldığı derslerdir. Fizik, matematik türevleri ee, ve İngilizce tarzında dersler aldık ve bir tane yazılım dersi almıştık iki dönem boyunca da. Ee, ardından daha yazılım odaklı derslerimize, daha kendi bölümümüzde odaklanan derslere sahip olduk ikinci seneden itibaren. Ancak YÖK derslerine hala sahip olduk her sene. Ee, inkılaptır, edebiyattır, sosyal sorumluluktur, bu tarzdaki dersler zorunlu olan derslerin üstüne e, seçmeli derslerimiz ve yazılım odaklı derslerimiz. Yazılım mühendisi olarak U X, U I alanında kendini geliştirmen önemli midir? U X ve U I, User Experience ve User Interface kısaltmasıdır. Ve bu konularda kendimizi geliştirmemiz, hangi alanda ustalaşacağımızı düşündüğümüz ve hangi alanda çalışacağımızı düşündüğümüze göre cevaplar değişebiliyor. Örnek vermek gerekirse bir site kullandığımız zaman backend developer, frontend developer ve full stack developerlar bu sitelerde ve ürünlerde çalışır. Ve bu örnek için şöyle anlatabilirim. Backend developer bizim görmediğimiz daha veri tabanlarıdır, arka planda dönen fonksiyonlardır, o kısımlarda uğraşan kişilerken frontend developerlar kullandığımız sitedeki e, arayüzü ve E, etkileşime girdiğimiz, geri tepki aldığımız siteyi, gördüğümüz her şeyi oluşturan kişilerdir. Bu durumda e, user experience konusunda ve user interface konusunda front-end developer kendini geliştirmesi gerekir tabii ki de. Çünkü bu kısımları karşıya sunan kişidir. Backend developer dolaylı yoldan user experience yani e, kullanıcı deneyimine e, etkide bulunur. Ve full stack developer hem front-end developer'ın hem backend developer'ın yaptığı e, çalışmayı yaptığından ötürü ikisinde de ustalaşması gerekir. Aynı front-end developer gibi. Kimler yazılım mühendisi olmalıdır? Yazılım mühendisi hangi alanda çalışıyor ve hangi alanlarda uzmanlaşabiliyor? Yazılım mühendisi olmak isteyen kişinin öncelikle kendisine sorması gerektiğini düşündüğüm iki tane soru vardır. Bir, araştırma e, yapmayı ne kadar seviyorum ben ve buna ne kadar yatkınım? İki, problem çözme yeteneğim iyi mi? Çünkü yazılımı en derine indirdiğiniz zaman bilmediğiniz konular bile olsa araştırma yapıp bu problemleri küçük parçalara ayırıp problemleri çözmekten ibarettir. Yazılım mühendisliğinin kendini geliştirebileceği ve uzmanlaşabileceği konulara geldiğimiz zaman ise mobil uygulama, yapay zeka, site e, tasarımı, e, veri tabanı, veri işleme, e, oyun üretmek gibi ve aklıma muhtemelen şu an gelmeyen birçok konuda kendini geliştirebilirler. Yapay zekanın çıkmasıyla gelecekte meslekte daralma veya gerileme olur mu? Veya bu yazılım mühendisliğini nasıl etkiler? Yapay zekanın mesleğine artıları, eksileri nelerdir? Yapay zeka e, genellikle problemleri kendisinin çözme yeteneğine sahip olduğunu düşünmüyorum ya da yazılım konusunda kendini illaki geliştirebilir bir noktaya kadar. Ancak e, karşı tarafın istediğini tam olarak başarabileceğine hiçbir zaman inanmıyorum. Ancak yapay zekanın üret, yazılım üretme programlarına eklenip bir miktarda işlenip e, yaptığınız hataları çok daha hızlı ayıklamanızı sağlayabilecek bir araç olduğunu düşünüyorum. Ve bu üretim hızını çok fazla arttırabilir. Çünkü bazen bir problemle karşılaşıyoruz. Problemin ne olduğunu algılayamıyoruz. Terzi kendini, e, kendi söküğünü dikemez şaka e, olayında. Kendi yaptığımız hatayı çözemiyoruz. Bu bazen saatler, bazen günler, daha uzun sürelere mal olabiliyor. Ondan ötürü yapay zekanın bunun gibi problemleri çok daha hızlı bir şekilde çözmesinden ötürü yazılım e, mühendislerinin, yazılım üreten kişinin çok daha hızlı bir şekilde daha fazla yazılım üretebilmesinden ötürü yazılımın daha hızlı geliştirilebileceği bir noktaya gideceğimizi düşünüyorum. Yani ileride yazılım mühendislerinin e, işten atılmasından daha çok Çok daha hızlı yazılım geliştirip çok daha fazla yazılım beklenen kişiler olacakları haline geleceklerini düşünüyorum ben. Yazılım geliştirme süreçlerini otomatikleştirmesi sizce uzun vadede yazılım mühendislerinin rolünü nasıl değiştirecek? Az önce de altıncı soruda da bahsettiğim gibi yazılım mühendislerinin çok daha hızlı ürünler üretmesini bekleyeceklerini düşünüyorum. Ancak bunun yanında iyi yazılım mühendisini kötü yazılım mühendisinden ayırmalarını e, sağlayacak e, farklı çözümler geliştireceklerine inanıyorum. Bunlar mesela yazılımın ne kadar verimli olduğunu, ne kadar fazla vakit harcadığını ve ne kadar fazla işlemciyi yorduğu gibi e, tarzdaki problemler olacak. Bunlar mesela aynı problemi bir saniyede çözen e, bir kodu üretebilen bir yazılımcı mı? Yoksa yüz saniyede çözen bir e, yazılımcı mı e, olduğuyla alakalı yazılımcıların kalitesinin farklı şekillerde araştırılacağını, çözüleceğini düşünüyorum. Yapay zekanın buna e, neden olabileceğini düşünüyorum. Çünkü e, bu durumda herkes çok daha hızlı ürünler üretmeye başlayacak. Bu ürünler kalitesiz ürün mü, kaliteli ürün mü? Kalite, e, onu test etmek için böyle bir sonuca varmak en mantıklı. Dışarıdan kurslarla bu meslek öğrenilir mi? E, bu konuda birçok kişi farklı cevaplar verebilir ama kesinlikle evet. Dışarıdan kurslarla bu meslek öğrenilebilir. Hatta biz yazılım mühendisliğini öğrendiğimiz süreçte bize en büyük kattıkları şeyin diploma olduğunu düşünüyorum. Çünkü verdikleri ödevlerde bile kendi araştırmanızı yapmanız ve kendi çözümlerinizi üretmeniz gerekiyor. İstediğiniz her dalı size öğretmiyorlar. Siz kendiniz bu konularda ustalaşmanız gerekiyor. Kendiniz illaki eğitim dışarıdan müdahale etmeniz gerekiyor istediğiniz noktaya gelebilmeniz için. Bu durumda yani en başta bile öğrenilebileceğini rahatlıkla söyleyebilirim. Ee, bunu öğrenmek için illa sınıflara girip ders almak değil, e, dışarıdan eğitimlerle, e, ödevlerle vesaire destekleyerek yapabilirsiniz. Çünkü ilk sene sınıfa girdiğim zaman da bile çok bu konuda çok tecrübeli ve başarılı insanlar tanıdım. Hem yaşıtım olanlar tanıdım, hem benden yaklaşık on yaş vesaire daha yüksek e, kişiler tanıdım. Ancak şunu öğrendim ki bunu derste öğrenmek değil, insanın gerçekten kendi üstüne giderek öğrenmesi gerekiyor. Çünkü derste sana bir noktaya kadar bir şey katabilirler. Ancak sen istediğin şeyi öğrenmeye çalışırsan istediğin kadar bilgiye sahip olabiliyorsun. İstediğin kadar tecrübeye sahip olabiliyorsun. Bu bölümü seçerken veya yaparken sizin motivasyonunuz neydi? Ee, ben çok küçük yaştayken teknolojiyle tanıştım. Ee, ve bundan ötürü zamanla daha fazla üstüne gittim, daha fazla ilgimi çekti, daha da üstüne gittim, daha fazla bilgi aldım ve bir noktada kendi kendime sormaya başladım. Bilgisayarın arkasında olan e, şeyleri çok merak etmeye başladım ve dedim ki neden tüketen yerine üreten olmuyorum?
İlk motivasyonum böyle başladı. Sonra yazılımın üstüne gittiğim zaman öğrendim ki seni kısıtlayan hiçbir şey yok. Kısıtlayan şey çözüm yeteneklerin. Hani bu konuda kendini geliştirme tavanı direkt senin başarıların ise kendini geliştirebileceğin çok fazla. Mühendis olmanın en zor ve en güzel yanları nelerdir? Öncelikle en zor kısımlardan başlamak istiyorum. Ee, yazılım mühendislerinin genellikle karşısına gelen sorular internette benzerini bulamayacağı, ondan ötürü kendisi en başından temeline kadar araştırmasını yapıp öğrenmesi gereken, kendi problemlerinin yani üstüne gidip çözmesi gereken e, problemler oluyor. Bundan ötürü problem çözme yeteneğinin kendini problem çözme yeteneğini geliştirmesini öneririm yazılım mühendisi olmak isteyen insanların. İkinci olarak bazen çok uzun saatlerce uğraştığımız, bazen günlerce hatta uğraştığımız e, tonla satırı, yüzlerce satırı, bazen bine yak-, e, yakın satırı silmemiz gerekebiliyor bazı ödevlerde, projelerde vesaire. Çünkü kalitesiz bir temelin üstüne bina atılmamasına benziyor bu. En başına kadar iniyorsunuz, en temeline kadar iniyorsunuz ki en baştan daha temiz bir başlangıç yapabilirsiniz. Evet, bu süreçte giden saatlerimizi düşündüğümüz zaman bu gerçekten motivasyon olarak yorucu, yıpratıcı geliyor. En güzel kısımlarına geçmek gerekirse bilgisayarda yazdığımız zaman hemen test edip hemen ardından geri dönüm, e, alabiliyoruz bilgisayardan. Yaptığımız şeyi adım adım ilerlemesini görebiliyoruz. Projenin en başından sonuna kadar sık sık test edip görüp, aa bunu da yapmışım ne güzel olmuş, bu çalışıyor mu e, diye test edip çalıştığında gelen tatmin hissiyatı gerçekten çok güzel. En güzel kısımlarına başka bir örnek vermek gerekirse büyük bir problem veya proje çözdüğümüz zaman bittiğinde bu gerçekten kendi potansiyelimizin düşündüğümüzden de yüksek olduğunu daha rahat görebilmemizi sağlayan çok hoş bir hissiyat. E, projenin veya ödevin bittiği noktası ve her testi geçtiğimizdeki aldığımız mutluluk gerçekten insanı çok rahatlatan, motive eden bir şey. Masa başında uzun saatler geçirirken vücut sağlığını nasıl koruyorsun? Bu konuda en çok dikkat çekmem gereken iki tane konu olduğunu düşünüyorum. Bir, gözlerin yorulması, yaşarması vesaire. İki, e, kamburlaşmak gibi, öne eğilmek konusu. Bu iki konuda da yapabileceğimiz şeyler e, çok belli. Sık sık ara vermek, bilgisayarın başında iki saati genellikle geçmemeye çalışmak, başka yerlere odaklanmak vesaire, bir hava almak insana iyi gelebilir. Ancak sadece bilgisayardan başka yerlere bakmak yeterli olduğunu düşünmüyorum. Dik durmaya çalışsak bile, kamburluk konusuna geliyorum. Ee, dik durmaya çalışsak bile ne yaparsak yapalım bir miktardan sonra fark etmeden öne eğileceğiz. Ee, maalesef ben bunu kendimde gördüm. Bundan ötürü kaçınılmaz bir şekilde spor yapmanızı öneririm. Aksi takdirde bu sağlığınıza kesinlikle dokunur.
Hani hem vücudunuzun hamlamasını engeller hem de e, kamburluk riskini ortadan kaldırır. Sık sık, yani iki saat sık sıktan kastım mümkünse çok daha fazla ara verin. Ancak değilse iki saatte bir on beş yirmi dakika boyunca gözünüzü dinlendirin. Kalkın, gezin, bir hava almaya çalışın. Ee, ve spor, sık sık spor yapmaya çalışın. Aksi takdirde vücut sağlığınıza gerçekten uzun süre oturmak zarar verebilir. Spordan kaçamazsınız maalesef. İlk yaptığınız kodlama neydi? Hangi amaçla yazılım mühendisi oldunuz? İlk yaptığınız kodlama, e, bu konu benim için çok özel olduğunu düşündüğüm bir konu. Aslında isterdim ki okula başlamadan önce kodlamayı öğreneyim. Ancak o konuda kendimi motive edemedim. Keşke edebilmiş olsaydım. Bundan ötürü ilk yaptığım kodlama benim, e, ilk ödevim de okulda bana verilen. Öğretmen kahve makinesi kodlamamızı istedi ama şöyle bir şekilde e, farklı farklı kahve modelleri ve farklı farklı boyutlar ve bunların fiyat çarpanı olmasını istedi. Sonra en sonunda sormamız gereken süt ister misiniz ve şeker ister misiniz tarzı sorular ile fiyata e, ekstra e, olacak mı onu da test etmemizi istedi. Yani bu konu aslında uzaktan baktığınız zaman gerçekten inanılmaz derecede kolay bir ödev. Fakat benim hayatım boyunca muhtemelen en çok zorlandığım ödevdi. Çünkü bu konsepte daha yeni giriş yapıyorum ve her şey bana çok yabancıydı. Bundan ötürü yazılım mühendisi olmak isteyen kişilere daha başlamadan kendini bir tık eğitmesini öneririm. Ee, ve iki e, sorunun devamında hangi amaçla yazılım mühendisi oldunuz? Bu önceden de dediğim gibi e, başarı tavanı, yetenek tavanı sizin kendi be-, başarınız, kendi problem çözme yeteneğiniz. Bu benim ilgimi çok fazla çekti ve dediğim gibi tüketen yerine üreten olmak, e, benim için a-, abartı derecede cazip geldiğinden ötürü bu konuya kendimi daha fazla çekilmiş buldum ve bundan ötürü eğitimini alıyorum ve kendimi bu konuda geliştirmeye çalışıyorum. Umarım aklınızdaki bütün soruları cevaplayabilmişimdir. Aklınızda soru kalmamıştır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.